Mahkemelerde görülen duruşmalara dışarıdan gelen bir vatandaş katılabilir mi? Duruşmalar herkese açık olarak mı yapılır? Mahkeme, duruşma salonlarında kimler bulunabilir? Yargılamada duruşmaların ALENİYETİ. Duruşmalar, kamuya açık yapılır. Aleniyet, adil yargılanma hakkının da bir ilkesidir. MD, 6. Mahkeme, istisnai olarak, kamu güvenliğinin veya genel ahlakın gerektirmesi hallerinde, duruşmanın kısmen ya da tamamen gizli yapılmasına karar verebilir. HMK, MD, 28. Mahkeme, tarafların rızaları olmak koşuluyla, kendilerinin ya da vekillerinin, aynı anda ses ve görüntü nakledilmesi yoluyla bulundukları yerden duruşmaya katılmalarına ve usulü işlemleri yapabilmelerine izin verebilir. HMK, MD, 149/1. Yine tarafların rızası olmak kaydıyla, mahkeme, tanığın, bilirkişinin, uzmanın veya bir tarafın dinlenilmesi esnasında başka bir yerde bulunmalarına da izin verebilir. Dinleme, ses ve görüntü olarak aynı anda duruşma salonuna nakledilir. HMK, MD, 149/2. Yargılama sırasında kullanılacak dil. Türk mahkemelerinde yargı dili, gerek sözlü yargılamada gerekse yazılı yargılamada, resmi dildir, yani Türkçe, dir, A.Y.M.D, 3, L. Ancak yabancı dilde yazılmış senet ve belgelerin onaylı Türkçe çevirileriyle birlikte mahkemeye sunulması gerekir. Mahkeme, bu sunumla yetinmeyerek, yeniden seçilecek, HMK, MD, 268, başka bir tercümana çeviri yaptırabilir, HMK.MD, 223. Türkçe bilmeyen, taraf ya da tanık duruşmada bir tercüman marifetiyle dinlenir. Okuma yazma bilen sağır ve dilsizlerle yazılı olarak anlaşmak mümkünse bu şekilde, mümkün değilse, bir tercüman aracılığıyla beyan ve ifadeleri alınır. HMK.MD, 263/2. Okur yazar olmayan sağır ve dilsizler, işaret diliyle ve bir bilirkişi aracılığı ile yemin eda ederler. HMK, MD, 234. Yargılamada duruşma düzeni ve disiplini. Yargılamada duruşma düzenini sağlamak görev ve yetkisi hakime aittir. Yargılamayı hakim sevk ve idare eder, duruşma düzen ve disiplininin bozulmaması için her tür tedbiri alır. HMK, MD, 32/1. Duruşma sırasında fotoğraf çekilemez, ses ve görüntü kaydı alınamaz. Kişilik haklarını ilgilendiren konuları içeren dava dosyasındaki her türlü belge, tutanak ve kayıtlar, mahkemenin ve ilgilinin açık izni olmadıkça hiçbir yerde yayımlanamaz. HMK, MD, 153. Hakim, duruşma düzenini bozan kimseyi bunu yapmaktan men eder, gerekirse, avukat olanlar hariç, derhal duruşma salonundan çıkarılmasını emreder. HMK, MD, 151/1, İYUK, MD 131-1. Duruşma düzenini bozmada ısrarcı olanlara, avukatlar hariç, hakim tarafından 4 güne kadar, disiplin hapsi cezası, uygulanmasına karar verilebilir. HMK, MD, 151/2.
Duruşma düzenini bozma eylemi ayrıca suç oluşturuyorsa, bu durum tutanağa geçirilip 100. Başsavcılığına gönderilir, gerekirse, yine avukatlar hariç, failin tutuklanmasına da karar verilebilir, HMK.MD, 150/3. Hakimin disiplin tedbiri olarak verdiği kararlar kesindir, kanun yoluna götürülemez. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.